Vajinismus problemi kadınlarda ciddi bir psikolojik sebebe neden olmaktadır. Şimdi eşiyle birlikte olmaktan çekinen bir kadın ve bunu beceremediğini düşünen, başarısızlık hissiyle olan bir kişide öncelikle özgüven ve özsaygı problemleri olur. Başarısızlık hissinin verdiği problemlerle karşı karşıya gelmeye başlar. Daha sonra ilişkisinde de bir takım problemler yaşar. Özellikle eşinden kaçma, ortak paydalarda buluşmama, duygusal biraz uzaklaşma, konuları konuşmama gibi kaçınma refleksleriyle biraz bağı koparma şeklinde giden davranış şekilleri oluşmaya başlar. Özellikle de bu yetersizlik korkusu, anksiyetesinin ve depresyonunun daha da artmasına neden olur. Kişiler konuşmuyorsa, bunları paylaşmıyor ve içsel dünyasında yaşıyorlarsa bu sefer de kimseyle paylaşmamanın verdiği o yük ve sorumluluk vücutlarında çok fazla ağırlık nedeni olacağı için başka sistemsel sindirim sistemi problemi, fibromiyaljiler, kas ağrıları gibi artık bedeni de etkileyen bir takım sıkıntılara neden olmaktadır. Baktığınızda toplumsal baskıyı da göz ardı etmezsek, toplumun verdiği bir baskı da buna eklendiğinde vajinismus hem psikolojik hem bedensel ve de fiziksel problemlere neden olabilir.